Endülüs söndü. Selçuklu söndü. İsfahan söndü. Ve yıldızlar sahipsiz kaldı sultanım.
Biz biliriz ki tarih, bilgi ve hikmet sahibi olanları büyük kılar. Bizim davamız, bilgi ve hikmet davasıdır. Bizim davamız, İbn Sina'nın, Gazali'nin, Mevlana'nın, Uluğ Bey'in davasıdır. Yusuf Has Hacip ve daha nicelerinin mirası bizimdir. Zaman bizim! Gün bizimdir artık! Şimdi bu şehrin surlarında dalgalansın sancağımız!
Gaziler merhametle dövülmüş kılıçlarıyla ulaştılar suyun öte yakasına. Kısraklarını uçsuz bucaksız ovalara sürdüler, hayallerini yeni deryalara açtılar. Medine'de doğan, Maveraünnehir'de filizlenen medeniyetin tohumlarını Balkanlara yaydılar.